Var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastık. Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyor.
İstanbul'dan katılıyorum. Bizler bir grup arkadaş açık su yüzücüsüyüz. Denizi ve yüzmeyi çok seviyoruz. İstanbul'da yaz kış düzenli olarak denize giriyoruz. Sonra Ayhan abim geçen sene Van'a gelmişti ve burada buranın çok güzel olduğunu, Van Denizi'nin çok güzel olduğunu söylemişti. Sonra bu sene yüzme etkinliği düzenleneceğini duyunca ve o kadar güzel anlattı ki bizi. Biz de hep beraber toplandık ve buraya geldik. Buranın güzel havasını solup iyi vakit geçirmek için buraya geldik. Bu etkinliği düzenleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Bir kıvılcım yeter ben.
Programı yapan belediye başkanımız, sayın valimize kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'un güzelliklerini, İstanbul'un samimiyetini buraya taşıdık. Ekibiz burada, arkadaşlarımız burada, dostlarımız burada.
Turnam gidersen aşa aşa, karlı dağlar aşa aşa. Turnam gidersen aşa aşa, karlı dağlar aşa aşa. Tuzani, Kuilil kuvebu, Şiyavbani, Ay dilbere, Tetuzani, Şiyavbani, Kuilil kuvebu, Şiyavbani, Ay dilberim, Kıymen ale, Fakiyet eyvallah, Edi kale, Şükür.